Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için aktüel ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım BİM'de ne gibi aktüel ürünleri var hep beraber görelim. Gerçekten çok güzel ürünler var. Çok güzel e, çeşitler var arkadaşlar. Hep beraber bakmaya başlayalım. Arkadaşlar bakın bu hafta böyle plaj ürünleri de geldi BİM Market'e. Hemen şöyle şuradan göstereyim. Şöyle çocuklar için plaj oyun kovası. Fiyatı ise altmış beş lira. Şöyle hemen göstereyim. Bakın çok güzel. Şöyle iki tane de kürekleri var. Kovası çok tatlı duruyor. altmış beş liralık bir fiyatı var. Hemen burada ise kum var. Şöyle
Siz bana bir resmini atın, ben şimdi Aynur abla gile gideyim.
şöyle göremedim.
Bakım şeyi nasıl?
Kum diyor. altmış dokuz liraymış onun da fiyatı. Hemen burada ise oyuncak e, su atıcı var.
Bir Aynur abla gile gideyim ama bak yazıyor.
Şöyle. Şunlar sanırım.
Bir de bak.